Ey dayanağı olmayanların dayanağı olan Allah'ım! Ey sığınağı olmayanların sığınağı olan Allah'ım! Ey zayıfların koruyucusu, helak olanların kurtarıcısı! Ey büyük umutların sahibi! Ey Aziz, ey Cebbar, ey Kudret sahibi! Allah'ım, sana zayıflığımızı, acizliğimizi şikayet ediyoruz. Allah'ım, ey dualara cevap veren, ey korkanların emniyeti olan Allah! Gazze'deki kardeşlerimize yardım etmeni diliyoruz. Allah'ım, Gazze'deki kardeşlerimize yardım et, yardım et, yardım et. Allah'ım onların sıkıntısını gider, ferahlık nasip et. Allah'ım düşmana karşı oklarını isabetli kıl, sayıca az da olsalar güç ver, zaferi onların lehine çevir. Çünkü sen her şeye kadirsin. Ey Celal ve İkram sahibi olan Allah'ım! Ey Hay ve Kayyum! Ey Vedud, Arş'ın sahibi! Ey başladığını yeniden başlatan, dilediğini yapan Rabbimiz! Allah'ım Gazze halkına merhamet et. Onlara yardımını gönder. Onları bulutlarla gölgelendir. Meleklerinle ve rahmetinle onları sarıp kuşat. Af ve inayetinle onları koru. Onların sırtını güçlendir, kalplerine sebat ver. Onlara huzur, barış, güvenlik ve iman indir. Kalplerine nur, kulaklarına nur, üstlerine, altlarına, sağlarına, sollarına nur ver. Ya Rabbi, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, ey güçlü ve yüce Allah! Ey mazlumların yardımcısı, müminlerin velisi! Rahmetinle, affınla, cömertliğinle, kereminle, ihsanınla senden istiyoruz. Şehitlerini kabul eyle. Hastalarını şifa ile iyileştir. Anneleri, dul kadınları, yaşlıları, yetim çocukları rahmetinle kuşat. Onların senden başka kimsesi yok. Yardımcısı da sensin, merhamet edeni de, vekili de sensin. Allah'ım zalimleri zalimlerle vur. Kafirleri ve din düşmanlarını Gazze'den mağlup, yıkılmış ve helak olmuş şekilde çıkar. Zalimlerin birliğini boz, topluluklarını dağıt. Kim Gazze'ye düşmanlık ve nifak getirmek istiyorsa onu paramparça et. Onları sayıca yok et, hiç kimseyi geride bırakma. Salat ve selam Efendimiz Muhammed'e, aline ve ashabına olsun.